TeknoCepte'den merhaba. Bugün fiyat performansıyla dikkat çeken tronsmart T altı mini incelemesiyle sizlerleyiz. Bu videoda T altı mini'nin tasarımına, malzeme kalitesine ve özelliklerine yakından bakıp ses ve bas performansını test edeceğiz. Hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. T altı mini tronsmart T altı ailesinin en küçük bireyi. Tronsmart'ın T altı, T altı Plus ve T altı Plus Upgraded Edition olmak üzere üç farklı serisi daha bulunuyor. T altı mini'nin tasarımına baktığımızda silindir şeklinde bir kalıp tercih edilmiş. Böylece üç yüz altmış derece yani etrafına sesi eş-, eşit dağıtan bir yapıya bürünmüş. Cihazın ağırlığı beş yüz altmış gram. Kumaş yüzey dış kaplaması gayet hoş. Bunun yanında üst kısımdan başlayıp alt kısma uzanarak tasarımda bir bütünlük oluşturan mat malzemesi var ki bu malzeme üzerinde dahili mikrofon, açma kapama gibi fonksiyon tuşları ve arka kısımda Type-C şarj girişiyle microSD kart yuvası yer alıyor. Cihazda jack girişi ise yer almıyor. Mat yüzeyi videoda gördüğünüz gibi toz tutmaya çok müsait. Üst kısımdaki tuşlarla açma kapama, ses arttırma ve azaltma, parça değiştirme, T B S bağlantısı kurma, çağrı yanıtlama ve sesli asistanı devreye sokma gibi özellikler var. Özelliklerine baktığımızda Bluetooth beş sıfır desteği, on beş watt ses çıkış gücü, otuz metre çekim mesafesi, sesi yarıya kadar açtığınızda yirmi dört saat size eşlik edebilen iki bin beş yüz miliamper bataryası var. T B S yani çift cihaz bağlantısını destekliyor. Ayrıca cihaz I P X altı suya ve toza dayanıklılık sertifikasına sahip. Hadi ses testine geçelim.
Left home in West L A, I'm not excited, so uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
Uninvited, starstruck.
Indecisive. I'm overfighting. Just can't wake up, gonna sleep alone. This boy's
T altı mini'nin şu anki ortalama fiyatı yüz seksen lira. Tasarımı güzel ve kullanılan malzemesi gayet hoş ve dayanıklı. T W S bağlantı desteği ile on beş watt ses çıkış gücü, daha pahalı Bluetooth hoparlörlerde rastladığım bir özellik. Biliyorum da bu cihazla her gün film izleseniz bile tek şarj yaklaşık bir ay yetecektir. Eksik yanı jack girişi bulunmaması olmuş. Bu durumda kablo ile T V'ye bağlama imkanı sunulmamış oluyor. Ses ve bas performansını ben gayet yeterli buldum. Maksimum seste dinlediğimde seste herhangi bir bozulma olmuyor ve çok güçlü bir ses sunuyor. Basları gayet yeterli ve baskın. Böylece Equalizer'da konser ayarı yaptığınızda ortaya çıkan sese benzer bir müzik performansı size sunuyor. Piyasadaki çakma J B L cihazlarla ya da aktüel mağaza ürünleri almaktansa bu cihazı gayet yeterli ve mantıklı bulduğumu söyleyebilirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.